Retinol cildinde tahriş mi yapıyor ya da hamilesin, kullanamıyor musun? İşte doğanın sunduğu harika bir alternatif bakuchiol. Peki nedir bakuchiol? Bakuchiol, babçki bitkisinden elde edilen doğal bir anti-aging bileşen. Bunun yanında bakuchiol kolajen sentezini retinol gibi artırıp ciltteki ince çizgileri azaltıyor ve elastikiyeti artırıyor. Bunun yanında cildi tahriş etmeden bunu yapması da önemli bir faktör. Bakuchiol hem antioksidan hem antiinflamatuar etki göstererek özellikle akneye eğilimli ciltlerde de efektif biçimde kullanılabilir. Peki retinolle kombine kullanılabilir mi? Bakuchiol sabah da kullanılabilen bir ürün. Sabahleyin bakuchiol, geceleyin retinol de kullanabilir. Kademeli olarak başlanarak ve bunun yanında mutlaka güneş kremi üzerine yine sürülmeli. Tabii ki bir dermatolog muayenesi olduktan sonra en az 6-12 hafta boyunca düzenli kullanım iyi bir sonuç almak için şarttır. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Kendinize iyi bakın.